Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir az önce ben bir apartman grafiği çizdim ön hazırlık olarak. Grafikleri şey yapacağız. Ee, o zaman ilk olarak ben ön hazırlığı apartman grafiğine veriyorum. Neden apartman grafiğine veriyorum? Hem apartman grafiğini çok seviyorum, hem hoşuma gidiyor, hem bana kolay geliyor. O yüzden apartman grafiğiyle başlamak istiyorum. Çok hızlı konuştum. Şimdi hemen isterseniz başlayalım. Bunu arkadaşlar ben şöyle kenara doğru yapacağım. Bu bu beş, bir tane, bu otuz, bir tane, otuzdan bir tane. Oy. Bu yirmi, bir tane, bir tanecik de şurada şu onluğumuzdan var. Bu onlu da şöyle, bu da on. Bir tane. Arkadaşlar, ay de getiremedim. Ben şimdi elime yine görünmesini gereken heh, bir farklı bir kalem aldım. Şimdi hemen size şöyle anlatacağım. Niye otuz, o yirmi beş, yirmi, on beş, on, beş. Niye beşten altı, yedi, sekiz, dokuz diye çıkmadım? Çünkü beş ile başladık. Beşer beşer yükseliyor. Yani yükselmesi beş ile devam ediyor. Eksi artı on, artı yirmi, ee, işte artı yani on beş, artı on beş, artı yirmi, artı işte yirmi beş, ondan sonra onun artısı da bir de yirmi beş, ah karıştı. Onun artısı otuz, kırk, elli, altmış diye gider. Bir de otuz var burada. Burası otuz. Her neyse, e, her neyse bunları niye böyle yapıyoruz? Çünkü ne oluyor? Beşer beşer, yani beşin katlarıyla gidiyor. beşin katlarına on, yirmi, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. otuzdan devam etseydi otuzun otuz beşe kadar çıkan bir şey, bir e, apartman grafiğimizin bu apartmanlarından yok olduğu olmadığı için e, maalesef e, böyle oluyor. Buna sütun grafiği miydi bu? Yok. Buna ben apartman grafiği diyorum. Çünkü apartman grafiği yani sonuç olarak. Alt kısımda ne göstereceğim? Derece <laughs> Konuşamıyorum. Neyse. Dereceli grafik göstereceğim. Dereceli grafik bana biraz daha zor geliyor. Mesela atıyorum bu iki yüz otuz derece ise şurası iki yüz on derece olsa, şurası da e, yüz, e, yüz on beş derece desek, buraya da atıyorum yüz yirmi derece diyelim. Yani bunun derecesini attım tabii de. Yani bunun derecesini hesaplayasaya kadar şunu şöyle yaparım, anlatırım, geçerim, bu kadar. Ama bunun derecesini hesaplamak beni biraz kafamı yoruyor. O yüzden ben daha çok e, tabii ki e, sütun grafiğini, ya ama sütun diyorum, apartman grafiğini tercih ediyorum. Yani şuraya bir tık atayım. Buraya da maalesef çarpı atacağım. Bunu daha çok böyle e, tercih etmek istemiyorum. Bilmiyorum neden böyle sütun e, derece grafiğini sevmiyorum. Dereceli grafik. Dereceli grafik, onun artısında bir de şey grafiği var. Apartman. Apartman grafiği var. Bunları e, işte anlatmak istedim. Konu anlatım yapmak istedim. Geçen haftada e, nerede? Burada değil. Şurada göstereyim. Yok. Bu mu? Burada olması lazım. Evet. İşte ha bunu da geç. Heh. İşte şey işte üretme, üretme, türetme tarzındaki şeyleri yaptık. Bu hafta da grafikler yapıyoruz matematikten. Ee, ondan sonra neyle devam edeceğim? Bir de bu sütun grafiği var. Sütun grafiğini tam hatırlayamıyorum ama galiba şöyle bir şeydi. Sütunlar e, atıyorum. Bu bir sütun olsun. Şu bir sütun olsa. Bu da bir sütun olsa. Bunlar artı artı. Mesela bu on beş sütun. Bu yirmi. Bu otuzluk sütun. Artı gidiyor. İşte kırk. Atıyorum kırk artı elli. İşte artı artı gidiyor. Hal, bilmiyorum sütun grafiği böyle miydi ama ay pardon sütun grafiği. <laughs> Bugün ben kafayı yiyorum herhalde. Sütun grafiği deyip duruyorum her şey. Her neyse. Şey şey. İşte mesela on beş, yirmi, on, aman on beş yazmışım yine. Öf. Bugün kafamda bir şey takıldı herhalde. on. on, yirmi, otuz, kırk, işte elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz gidiyor öyle. Bu tarz şeyler galip. Aa, ben bu tarz şeylerden, grafiklerden, sütunlardan tarzındaki şeyleri e, çok da böyle kafaya takmıyorum. O zaman bunu hemen değiştirip geliyorum. Bekleyin. Şimdi de sırada fen bilimleri kiloluklar var. Ben şöyle göstereceğim. Hemen bu terazilerden çizeceğim. Bir tane. Tabi teraziyi ne kadar hatırlıyorum bilmem ama şöyle bir şeyler vardı. Sağım solum yokuş. Aziz Allah, ezan okunuyor. Böyle bir şey çizdim. Atıyorum terazi yani bu güya. Şurasını kapatayım. Terazi. Bu terazinin bu keseleri şöyle keseleri. Hemen terazimizin kesesine bir kiloluk çizelim. Ee, bir ağırlık çizelim. Bu ağırlıktan iki tane varmış. Bunun ikisi bu şu on, şu yirmi. Artı ne diyor? otuz. Burada e, yani e, bir artı yirmi. Bunu hemen şöyle bir artılayalım. Şimdi e, bunu böyle yaptığıma bakmayın siz. Hani bunu böyle kolay bir işlem yapmayacağız. E, bunlar böyle gidecek. Şimdi hemen ben şöyle diyeceğim. Artık elime hangi kalem denk gelirse. E, size şöyle diyeyim. Atıyorum hani şöyle. E, burası bir dükkanın e, dükkan olsun. Şöyle bir dükkan çiziyorum. Kapısı şurada. E, bu dükkanın şu kısmı, şu şu taraf ön kısmı, şu tarafta arka kısmı. Şimdi bu arka kısımda e, atıyorum bunlar çuval olsun, böyle çuvallar, un çuvalları var. E, ön kısmında da işte un çuvallarının bir kiloluk un çuvalı ne kadar? Tamam mı? Şuraya geçtik. E, hemen aşağıya yönlendireyim. Burada atıyorum adamın biri çuvalı nasıl çizelim? Şöyle Şöyle bir çuval olsun. Tamam, bu çuval atıyorum elli kilogram kilogram. Ee, ne yapacak? Bunu nasıl hesaplayacak? elli kilogram. Ee, elli kilogram artı bir kilogramda bir kilogram pirinç almış olsun. Şöyle poşeti olsun bu da. Bu da şöyle pirinç poşeti olsun. Her neyse, bunları nasıl yapıyorum? Ee, buradaki terazimizden koyuyorum. Terazinin keseleri şu ayağı. Şunlar keseleri. Keselerine ne koydu? Birine elli koydu. Birine ne koydu? Bir koydu. Bu ne yapıyor? Şimdi ne yaptık? elli bir. Ne yaptı? elli bir. Yani elli artı bir ne yaptı? elli bir yaptı. Yani adam toplamda e, elli bir kilogramlık K G'lik alışveriş veriş yapıyor. Alışveriş alışveriş yaptı diyelim. Alışverişince şuraya devam edeyim. Alışveriş yaptı. Atıyorum elli kilogramlık un olsun. bir kilogramlık şey. elli kilogramlık un ne kadar tutsun? yüz lira, yüz T L tutsun. bir kiloluk incir de bir, aman inci. İncir ne ki? <laughs> Pirinç de atıyorum elli lira tutsun. Yani biraz ucuz tabii. iki yüz üç yüz tutar yine ama elli kilogramlık şey. Artık ne kadar tutar bilmem. Böyle bunlar ne ediyor? Toplayınca toplamda yüz elli T L. Adamın borcu yüz elli T L etti. Okey. Şimdi şöyle bir şey var. Acaba sizce burada ne yanlış var? Normalde adam ne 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 var? Uncuya giriyor adam. Şimdi un diyoruz yani konu un. elli kilogramlık K G'lik un alıyor. Aldı. Normalinde demiştik ki elli kilogramlık un aldı. Artı dedik bir de bir kilogramlık pirinç. Ama ne dedik? Burası şöyle ikiye ayrılınca şurası un kısmı, burası bakliyat.
Alsa yine de yani ben şöyle düşünmüştüm. Ee, aslında orada iki kilo alsaydı bu, bu bunun yerine iki olsaydı ne olurdu? Bayağı bir kabarık olacaktı artık. Bir kilosu elli liraysa iki ne etti? yüz. Ee, bu normalde bunun bir kilosu elli liraydı. Ya da iki işte ne bileyim yarım kilo falan alsaydı keşke. Bir kilogram bakın. Pirinci ne yapacak? Bilmiyorum artık, her neyse. Artık erzak mı yapıyor artık, ne yapıyor bilemedim. Arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Görüşmek üzere. Ee, sizi çok fazla sıkmak istemedim. Hadi size bir son dakikalarda bir yüzümü bir göstereyim. İsterseniz. <laughs> Şaka yalnız göstereceğim arkadaşlar. Şaka gibiyim değil mi? Ama gösteremem işte. Her neyse, başka bir vlogda, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri çok beğeniyorum. Umarım... Aman be. Bugün bende bir şey var. Sizleri çok seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Bay bay. Bay bay bay.